Değerli Emine Erdoğan hanımefendinin desteğiyle tüm Türkiye'de 7 yıldır sıfır atık projesini uyguluyor. Milyonlarca insana eğitim verdik. Binlerce binada sıfır atık uygulanıyor. Bazı pilot bölgeler seçtik. Bu inşallah diğer şehirlerimize de örnek olmaya devam edecek. Bu sadece Türkiye'nin başlatmış olduğu bir çevre hareketi olmaktan çıktı. Tüm dünyada Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu önemli bir marka olarak da hepimizin iftihar vesilesi oldu. Bu vesileyle yaptığımız çalışmalarda tam 185 milyar lira geri dönüşümden biz kaynak elde ettik. 498 milyon ağacı kesilmekten kurtardık. 127 milyon varil petrolden de tasarruf ettik. 30 Mart günü Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edildi. En son G20 Liderler Zirvesi'nde sonuç metninde de yer aldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile Sayın Emine Erdoğan hanımefendi sıfır atık küresel iyi niyet beyanını birkaç ay önce imzaladılar ve dünyaya açıldı. Bundan 15 gün kadar önce de Avrupa Parlamenterler Asamblesi'nde onur ödülünü sıfır atıkla ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın eşlerine verdiler. Bu Türkiye'nin tüm dünyaya kazandırmış olduğu önemli bir marka oldu.